Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Galatasaray konuşacağız. Galatasaray'da yaşanan transfer gelişmelerini de konuşacağız. Yaza doğru bakalım şöyle bir Galatasaray'da gündem olan isimleri seninle bir üzerinden geçelim ama öncesinde tabii yarın Galatasaray'dan Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Arada 4 puanlık bir fark var şampiyonluk yarışında. En yakın takipçisi Fenerbahçe ile. Bugün gazetelerde de, yazılı basında da, televizyonlarda da Okan Hoca'nın özellikle takıma rehavete kapılmamaları yönünde uyarılarda bulunduğu haberleri çok gündemde. Nasıl bir hafta bekliyorsun diye sorayım hemen sana.
Yani çok doğru. Bugüne kadar Okan Hoca'nın bu başarısı, Galatasaray'ın serisi, kırdığı galibiyet rekorlarının nedeni sürekli Fenerbahçe'nin de kazanması. Yani rehavete girme şansı hiç yoktu Galatasaray'ın. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de yoktu. Ama Fenerbahçe zorlu süreçte tökezlemeye başladı. Bu teknik heyetten kaynaklanıyor biraz da. Galatasaray Kulübü'nün yedek kulübesi, teknik heyeti Fenerbahçe'ye göre daha güçlü ve Okan Hoca'nın özellikle fark yaratan bir teknik direktör olduğunu söyleyelim. Bugün Fotomaç'ta da bir haber var. Yani Avrupa'nın 10 büyük ligi baz alındığında şu anda puan rekoru kuran Okan Buruk 2.41 puan ortalamasıyla Pep Guardiola'yı, Manchester City'nin Pep Guardiola'sını bile geçti. Yani herhalde 2 yıl önce söylenseydi ya Okan Buruk işte Galatasaray'a gelecek, Guardiola'nın rekorlarını bile geçecek deseler de biz gülerdik. Yani o derece artık Okan Buruk'tan bahsediyoruz ki Pep Guardiola'nın da 2.34, yine Roger Schmidt'in Benfica'da müthiş top oynuyor biliyorsun. 2.30'luk puan ortalaması var. Conceição'nun Porto'da 2.29, Ancelotti'nin Real Madrid'de 2.27. Yani hepsini geçiyor. Yani gurur duyulacak bir şey aslında. Hani Okan Buruk'un ben bundan sonra Galatasaray'dan sonra ilk fırsatta milli takımın teknik direktörü olacağını düşünüyorum. Yani ilk teklif Montella'dan sonra eğer Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Montella başarısız olursa, Türkiye başarısız olursa direkt Futbol Federasyonu'nun Okan Buruk'a gideceğini düşünüyorum ama Galatasaray bırakır mı? Onu bilemem.
Belki bir de arada bir Okan Hoca da bir Avrupa takımı ister Galatasaray'la yollarını ayırsın.
Yani Avrupa takımının şu anda zaten istediğini biliyoruz. Yani Mertens'in Napoli'ye gidip işte Napoli kulübü yöneticileriyle fotoğraf vermesi, medyaya bunların konu olması, orada mutlaka, çünkü uzun süredir Okan Hoca'yı izliyorlar. Bir aracılık, bir elçilik yapmıştır. Napoli mi olur, bir başka takım mı olur? Rusya'dan ilgi var ama Rusya'ya gideceğini düşünmüyorum. Belki Suudi Arabistan'dan olacak. Rekor bir ücret. Yani burada 2-3 milyon eurolar derken belki 20 milyon euro verecekler Okan Hoca'ya. Yani baş döndürücü bir teklif. Şimdi Okan Hoca öyle bir teklif karşısında ne düşünür? Bunu bilmiyoruz ama ben bu yönetimin devam edeceğini düşünüyorum. Tek aday olarak kongreye gireceğini, ekibini daha da güçlendireceğini ve Okan Hoca ile mutlaka o sözleşme yapılmıştır. Galatasaray burada yani onu mutlaka düşünmüştür. Hatta aylar öncesinden düşünülüp Okan Hoca ile uzatılmıştır. Manchester United maçından sonraki basın toplantısında Old Trafford'daki maçtan sonra Okan Hoca benim de sözleşmem bitiyor demişti. Yani oradan buraya kadar gelinen süreçte Galatasaray Kulübü orada bence, çünkü Erden Timur var işin içinde, orada sözleşme revize edilmiştir. Ücreti de hani 50 milyon liralardan bahsediliyor. Bence 2 milyon euroyu hak ediyor. 50 milyon lira yetmez Okan Buruk'a. Bir 65-70 milyon lira verilmeli yıllık. Diğer taraftan da tabii ki Adana Demirspor maçına gelirsek, hani konuyu dağıttık biraz ama rehavet, eğer puan kaybedecekse Galatasaray Adana Demirspor maçında kaybeder. Hani puan farkı 4 oldu. Şimdi oyuncular şunu düşünebilir. Yenilsek de bir şey olmaz. Biz berabere kalsak da bir şey olmaz. Zaten biz 37. haftada Fenerbahçe'yi yener, şampiyonluğumuzu ilan ederiz diye düşünebilir. Şeye benziyorum. Mesela şampiyonluk sezonunda Trabzon'un puan farkı 20'lere 28'lere bir ara bulmuştu. O dönemden sonra bir düşüş yaşadı Trabzonspor. Rehavete girdi. 4 puanlık fark, hani çok fazla bir fark olmasa da oyuncu düşünebilir. Ya hani beraberlik lüksümüz var. Ne bileyim yenilsek de bir şey fark etmez. Puan farkı 4. Fenerbahçe'yi yener yine şampiyon oluruz diye düşünür. Ama Adana Demirspor maçından galibiyetle dönerse artık zaten geriye 4 hafta 4 maç kalacak. O yüzden ben şampiyon olacağını düşünüyorum.
Peki Adana Demirspor maçından galibiyetle ayrılırsa Galatasaray için şampiyon der misiniz?
Evet.
O meşhur soruyu da sorayım size.
Evet. Evet. Şampi Y derim. <laughs> O ile neyesi kalır?
Şampiyon.
Onu söyleyeyim. Yani yarınki maçı kazanırsa şampi derim artık ben.
Derim.
Peki Icardi'ye de ayrı bir parantez açalım. Yine Icardi'nin şampiyonluk modunu açtığını söylüyor taraftar. Tıpkı geçen yıl olduğu gibi özellikle şampiyonluk sürecine ciddi şekilde girildiğinde Icardi bambaşka bir rol üstleniyor.
Evet.
Geçen sene de benzer haftalar yaşamıştı Galatasaray Icardi ile. Bu sene de bazen formsuzluklar, bazen sakatlıklar ama derken birden Icardi'nin bir tuşu var herhalde. Okan Hoca ona basıyor ve modunu açıyor diye düşünmeye başladım ben.
Yani bence Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük golcü olduğunu gösterdi. Son iki sezonda işte Galatasaray'da 20 gol barajını geçen ilk yabancı oldu. Baktığında 68 maça çıkmış bugüne kadar. 50 gol, 18 asist. Kimine göre 19 asist bilemiyorum ha. 18-19 asist her maça etki etmiş yani. Öyle muhteşem bir istatistiği var ki bu sezon neredeyse büyük bölümünü sakat sakat oynayarak. Hani kendisi de ifade ediyor. Evet, sonuçta oyuncu oynuyor, gollerini atıyor ama bir taraftan da sakat, ağır idmanlara çıkmıyor. Yani tam randımanlı, çok güçlü bir Icardi'yi hayal edemiyorum bizim ligimizde. Bu süreçten sonra yine ritmini yakaladı. Yine goller atıyor, gol attırıyor. Burada tek sıkıntı Kerem Aktürkoğlu'nun performansının düşüklüğü bu son süreçte. Çünkü Galatasaray için çok önemli bir futbolcu. Onun da kazanılması lazım şu süreçte. Sonradan gelince çok keyifsiz bir profil çiziyor. Yani Pendik Spor maçında mesela mimiklerini çok fazla beğenmedim. Yani niye bu kadar küstü? Sanki o da beğenmiyor performansını, kendi kendine isyan ediyor olabilir. Ama ilk 11'de hani o formayı kaptırması normal mi şu anda performans olarak? Elbette ki normal. Performansı gerçekten iyi değil. Diğer taraftan da Galatasaray'da transfer çalışmaları da devam ediyor. Çok transfer çalışmalarında dikkat edersen hep stoper ve merkez orta saha. İşte Torreira'nın yanına oyuncular çok çıkıyor isimler. İşte stoper için Davinson Sanchez'in artık gitti gözüyle bakılmaya başladı. Formasını kaybetti son süreçte. Nelson sürekli oynuyor haklı olarak. Diğer taraftan Ndombele gidecek. Sergio Oliveira artık bir daha Okan Hoca'dan forma alamaz. Zaten bir sıkıntı yaşamışlardı. Bence o artık gitti gözüyle bakıyorum. Galatasaray formasını bir daha giyebileceğini de düşünmüyorum. Ndombele ile ikisi gidince orta sahada Torreira'nın yanında güçlü bir isim gerekiyor. Onunla ilgili şimdi birkaç isim paylaşırız. Yine Bu süreçte Nelsson da gidebilir. Çünkü Nelsson biliyorsun kış döneminde milli maç için ülkesine gittiğinde Danimarka basınına benim önüme yönetim sözleşmeyi getirdi. Sözleşme uzatmak istedi. Ama ben kabul etmedim. Galatasaray'dan ayrılacağım demişti. Şimdi belki bu kadar formda oluşu güçlü bir sözleşme almak için olabilir. Bu Galatasaray'dan da olabilir. Başka bir takımdan da olabilir. Ama Nelsson Galatasaray'da kalmalı.
Evet.
Ben artık ona inandım. Okan Hoca da öyle düşünüyordur. Müthiş hamleleri var. Bunu da söylememiz lazım. Özellikle Alanyaspor maçının ilk yarısında Galatasaray gol yemediyse Nelsson'a bu oradan alınan galibiyetin başrol oyuncusu aslında Nelsson'dur. Çünkü 3 pozisyonda kaleci gibi müdahaleleri oldu Nelsson'un. Bunu da ifade edelim. Şimdi bugün Fotomaç'ta da haber olarak yapmıştık biz. Yine Hollandalı bir oyuncu var. Merkez orta saha oyuncusu. Inter'le sezon sonunda sözleşmesi biten Klaassen. Bu oyuncu Hollandalı. Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan biri olarak ifade ediliyor. Hollanda basında da bununla ilgili haberler çıktı. Ajax'tan bedelsiz olarak almışlardı. Ama Inter'de o patlamayı yapamadı. Uyum problemi yaşadı. Çok fazla maça çıkamadı. Yani aslında 20 maça çıktı ama süre olarak çok süre alamadı. 430 dakika gibi bir süre alabildi. İşte ön libero oynayabiliyor. 10 numara oynayabiliyor ama ben yine de hani Klaassen Galatasaray'ı keser mi? Açıkçası Torreira'nın yanında olacak bir isim, güçlü bir profil olarak düşünmüyorum. Asıl Galatasaray'ın geçen yıldan beri istediği bir oyuncu vardı Torreira'nın yanına. Onunla ilgili aslında yine bir girişim olacak Galatasaray'ın. Çünkü bu oyuncu çok genç bir oyuncu ama maliyeti çok yüksek, piyasa değeri çok yüksek bir oyuncu. Liverpool'da oynuyor. O da Hollandalı bir orta saha oyuncusu. Ryan Gravenberch. Heyecanlandırıyor ismi. Galatasaraylılar, bu Galatasaray taraftarı aslında bu oyuncuyu çok istiyor orta sahaya. Ama oyuncu Liverpool'a Bayern Münih'ten bu sezon başında 40 milyon euroya gelmişti. Ancak kiralık olarak Galatasaray bir teklifte bulunmuştu daha önce. Sezon sonu için o teklifini yenileyeceği söyleniyor. Satın alma opsiyonlu kiralama, o da satın alma opsiyonunda da 25 milyon euro. Yani önümüzdeki yıl oynayacak, sezon sonunda işte 25 milyon euroya kadrosuna katacak. Daha 21 yaşında olduğu için. Liverpool verir mi bilemiyorum ama Liverpool'da süre alamadığı için oyuncu ayrılmak istiyor. Yani Liverpool'da süre alamıyor.
8 numara oynayabiliyor, 6 numara oynayabiliyor. En önemli özelliği de 18 yaşından beri Hollanda milli takımında oynuyor. Çok güçlü fiziği var Torreira gibi. Hatta işte dediğimiz gibi hem Torreira'dan daha genç hem daha güçlü fizikli bir oyuncu. Ve Galatasaray'da şunu düşünüyormuş. Hani Haziran ayındaki Euro 2024'te forma giyince piyasa değeri daha da artar. Ondan önce biz bu transferi bitirelim diye düşünüyorlar. Ve şunu da söyleyeyim, Ajax'ın altyapısında yetişen bir oyuncu. Yani futbol altyapısı da çok güçlü. Bu sezon Liverpool'da 33 maça çıktı. 3 gol 2 asisti var. Ama sürekli ilk 11 oyuncusu değil, onu söyleyeyim. Ve sözleşmesi de 2028. Liverpool çok sağlam bir sözleşme yapmış oyuncuyla. 2028 Haziran'da bitiyor. Yani böyle bir oyuncu dediğimiz gibi şu anda da piyasa değeri 35 milyon euro. Galatasaray şampiyon olursa belki böyle güçlü bir profili transfer edebilir. Hani biz Ndombele'yi beğenmiyoruz mesela ama Tottenham'da 40 milyon euroları bulmuş. Bonservis bedeliyle transfer edilmiş bir oyuncu. Şu an ama futbola sırtını dönmüş bir oyuncu diyebilirim.
Evet.
Diğer taraftan bu dönem Fenerbahçe forması giyen Kim Min-jae, Bayern Münih'te çok fazla forma şansı bulamayan bir oyuncu. Yine Galatasaray'ın ilgilendiği stoperlerden biri. Bir de Bayern Münih ile Galatasaray'ın futbolcu alışverişi, işte Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlar nedeniyle bir dostluk oluştu arada. Bir de biliyorsun Boey'un transferi nedeniyle Almanya'da bir hazırlık maçı yapacak Galatasaray'la Bayern Münih yaz döneminde. Hasılat geliri de Galatasaray'a kalacak.
Hı hı.
Oradan bir dostluk olduğu için Kim Min-jae'yi kiralık olarak Galatasaray istiyor. Ve Kim Min-jae'nin de en büyük özelliği şu anda dünya üzerindeki en değerli, en pahalı 100 futbolcudan biri. <laughs> Bunu da söyleyelim. Yani bonservisiyle alma imkanı yok oyuncuyu. Hani en son 55 milyon euroydu oyuncunun değeri, güncel piyasa değeri.
Hı hı.
Bayern Münih'te 2028'de uzun soluklu bir sözleşme yaptılar Güney Koreli oyuncuyla. Yani bu da olur mu açıkçası şundan olabilir belki. Bayern Münih oynatmadığı için hani Galatasaray'a gitsin, Galatasaray'da sürekli oynasın, değeri düşmesin, kiralık olarak verelim diyebilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu sene 29 maçta oynadı Kim Min-jae Bayern Münih'le birlikte. Onu da söyleyelim. Bir gol iki asisti var.
Aslında İtalya'ya dönmeyi de düşünüyor Bayern Münih'ten sonra.
Evet.
Onu da söyleyelim, hani oyuncunun kafasının bir tarafında da hani Türkiye'den ziyade öncelikle İtalya'da var. Bunu da ifade edelim. Diğer taraftan Barış Alper Yılmaz'a biliyorsun Aston Villa'nın bir teklifi oldu. 25 milyon euro. Galatasaray'ın beklentisi 30 milyon euro. Ama 25 milyon euro bile bir Türk oyuncu için Avrupa'ya rekor bir ücretle satış olur. Yani en pahalı Türk oyuncu olur satışı nedeniyle. Ya Galatasaray'da niye bu kadar çok transfer haberleri var? Çünkü oyuncularına çok ilgi var. Yani sezon sonunda Galatasaray belki de diyecek ki yani oyuncular gitmek isteyecek, belki kadroyu yenileyelim diyecekler.
Hı hı.
Geçen yıl çünkü %80 oranında kadroyu tuttular.
Evet.
Ama Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olamadılar. Eğer şampiyon olup da Avrupa'da başarılı olmaksa hedefleri, çünkü sürekli şampiyon olan bir takım durumuna gelecek Galatasaray. Yani kadroyu korursa yine şampiyon olur. Ya da Fenerbahçe ile çekişir. Yani dün biz A-Spor'daki yayında da söyledik.
Hı hı.
Yani Trabzonspor, Beşiktaş ne kadar çok transfer yaparsa yapsın, Galatasaray ile Fenerbahçe bu kadroyu koruyup daha da güçlendirirse aradaki farkı Trabzon'la Beşiktaş kapatıp onlara yetişme şansı yok güç olarak.
Zorlanabilir. Evet.
Güç olarak zor. O yüzden Galatasaray böyle bir düşüncesi varsa, hani oyuncularına gelen teklifleri değerlendirirse 3-4 oyuncusu gider. Onların yerini de daha ileriye doldurmak için, çünkü bir bütçe oluşacak oradan. Galatasaray'da yeni transferler yapar. O yüzden de yani futbolcu havuzu çok geniş Galatasaray'ın ama genelde hani şu anda santrfor hiç konuşulmuyor. Icardi'nin olduğu yerde çok konuşulmaz. Ama ben oraya da bir transfer yapılabileceğini düşünüyorum. Diğer taraftan tabii ki orta sahada hareket olacak. Stoper mevkiinde hareket olacak. İşte sağ bekte olacak. Sergio Aurier'in ben gönderileceğini düşünüyorum. Oraya da bir transfer.
Oraya. Evet.
Evet, oraya da bir transfer yapacaklar. Yani çok hareketli bir transfer dönemi geçirecek Galatasaray.
Bizden de takip etmesi kalacak.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Senin de.
İzleyenlerimize de teşekkür edelim. Bizi takip ettikleri için. Transfer Plus'ı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her an yeni gelişmelerle karşınızda olabiliriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.